Selamlar. Şimdi çok hızlı bir şekilde bir video çekeceğim. Nasıl bir strateji uyguluyorum, neden uyguluyorum ve ne yapıyorum? Tamam. Şimdi ee, bir, bir önceki, bundan önceki videoları izlediyseniz ben buradan bir hareketin buraya geleceğini ve sonrasında aşağı düşeceğini bekliyordum. Olmadı. Burada daha önceden var olan bir bir saatlik kutumuz var. Tamam mı? Ee, bu kutuyu, bu kutuya, özür dilerim. Ee, iki saatlik kutu yanlış yazmışım üzerine. Bu kutu daha önce bakın hiçbir wick değmediği için bu kutu benim hala burada aktifti. Silmedim. Buraya değdikten sonra fiyat <coughs> burada bir dakikalıkta bakın şimdi sayıyorum size. Tamam mı? Size şimdi sayıyorum. Low, high, low, high, low, high, low, high. Yeni bir low var burada. Bakın. Yaklaşıyorum o bölgeye. Mum kapatmadı. Kabul. Ancak e, wick olduğu için burası yeni bir low kabul ediliyor. Sonra ne oldu? Bu high tepesi bakın burada aslında bir geçme hareketi yaptığı için ben riskli bir şekilde şuraya bir setup kurmak istedim ama arkadaşım bana dedi ki yapma. Yapma deyince girmedim. Sonrasında şuraya bir setup kurdum. Bu hareketin arkasından şuraya bir setup kurdum. Tamam mı? Buraya. İğnenin ucundan aldım ben bu setup'ı. Çok güzel. Okey. Ancak ancak ee, sonrasında ben stopumu şuraya doğru şuraya koymuş, şuraya çekmiştim entry pozisyonuna. Bu beni stop etti. Sonra fiyat bazı bullish emareler gösterince, hareketler özellikle şurada şu, şu tepeyi kırdığını görünce ben şuradaki şuradaki bakın şuradaki yapıya setup kurmak istedim. Tamam mı? Aslında biraz da aşağıdan almam gerekirmiş. Fark etmiyor. Ve ben bunu scalp almak istiyorum. Çünkü fiyatın düşeceğine inanıyordum normal şartlar altında. Ancak e, fiyatın burada ben bu kutuya değip geri çekilir diye beklerken bu kadar ileri gitmesi beni rahatsız etti bu durum ve ondan sonra pozisyonumdan kar almadım. Sonra fiyat şu anda bakın fiyat şu anda hmm, nerede? Şu bölgenin bir saatlik supply'ında. Gördünüz mü? Bir saatlik supply'dayız. Ve bu bir saatlik supply'ın içerisinde yaptığı hareketleri inceliyorum. Geldiğini gördüm mü oraya? Gördüm. Artık orada olduğunun farkındayım.
Şimdi hareketler bu şekilde devam ediyor. Ben bunun devam ettiğini izliyorum. O sırada bir tane trend line çizdim buraya. Hani bir, bir gözümün ucuyla takip edeyim dedim. Tamam mı? Hani neler oluyor, neler bitiyor. Abi bakayım dedim. Çünkü burası bir yükselen kamaya benziyor. Tamam mı? Şöyle bir yükselen kamaya benziyor. Şimdi bakayım dedim, ne olacak acaba? Sonra burada bir kırılım gerçekleşti. Ama ben bunu kamadan dolayı değil. Bakın, yeni bir high, yeni bir low, yeni bir high, yeni bir low. Bu yeni bir high. Çünkü üstünde. Burası yeni bir low. Burası da yeni bir high. Burası kırıldığı için hemen şu order bloğa, şu order bloğa setup'ımı yaptım. Ancak burada Wyckoff paterni olma ihtimaline karşı Wyckoff paterni de, şimdi size bunu ben anlatmayacağım. Tamam mı? Bu biraz komplike ve benim de hala öğrenmekte olduğum bir şey. Kalkıp bununla ilgili size bir anlatımda bulunmam doğru olmaz. Ee, bu paternde burada U T ve U T A T adını verdiğimiz isimlendirilen, şimdi iki tane hareketin olma ihtimaline karşı, tamam mı? Şöyle iki tane hareket olup yani şuna benzer bir hareket gerçekleşirse eğer fiyat aşağı gidecektir. Eyvah kaçırdım, eyvah yakalayamayacağım diye düşünürken siz burada bir supply oluşacak. Bakın aslında aslında galiba supply burada oluşuyor şu anda. Şurada artık bir supply'ımız var. Fiyat böyle aşağı kırarsa burayı test edecektir. Şimdi bunun böyle aşağı doğru kırılmasını ve shortlamayı bekleyeceğim. Mesela X R P hmm. şu anda fiyatın bir dakikalıkta M S B yaptığını gördüğüm anda, ama nedeni ama neden neden? Çünkü fiyat, bakın wick attığı yer burası. Nereye denk geliyor? Görüyor musunuz? Buradaki order block'a denk geliyor. dört saatlikte bakarsak daha güzel göreceksiniz. Bakın, gördünüz mü? Hop. Hop. Tamam. Şimdi burada da bunu gör, bunu bildiğim için burada <clears throat> hemen bir dakikalık M S B'yi gördüğüm gibi, bakın bu riskli. Kabul. Ancak e, aslında bunu benim on beş dakikalıkta beklemem lazım ama on beş dakikalık da çok aşağıda. Yani bu sonrasında oraya ne kadar bir güzel bir giriş verecek bilmiyorum. E, bunu hemen buradaki kırılımı görünce bir dakikalıkta, bakın şimdi hemen onu da sayalım. Yeni bir high, yeni bir low, yeni bir high, yeni bir low değil. Neden? Çünkü yeni bir high yaptırmamış. Burası low'umuz. Bu low'u kırıldığı anda mumu kapattığını gördüğüm gibi buradaki order block'a yerleştirdim. Şu mumu setup.
Tamam. Şimdi bakın fiyat çok güzel bir şekilde gidiyor. Ha. Şimdi stopumu, şimdi şurada mitige edilmemiş bir tane daha yer var. Bakın. Görüyor musunuz şurayı? Mitige edilmedi henüz burası. Şunlar mitige edilmedi. Edilmedikleri için stopumu buraya kaydırmadım. Bekliyorum. Stop olabilir miyim? Mümkün. Her şey mümkün. Longumun yaklaşık önce yüzde ellisini, arkasından da kalanın yüzde ellisini kapattım. Hala ciddi bir kar var. Bekletiyorum. Ne olur ne olmaz. Olur da buradan bütün pozisyonlarım stopa giderse hedge'liyorum. Oradaki kar burada edeceğim stopların bana maliyetini çıkartacaktır. Tamam. Aynı şekilde D O T. Bakın bunu özellikle size göstermek istiyorum. Neden? Çünkü fiyat burada M S B yaptıktan sonra şuradaki şuraları wick, şuraları wickledi. Bakın şurada da bir kutu var. Bakın şurada da bir kutu var. Tamam mı? <laughs> Ancak oraya gelecek mi? Ne zaman gelir? Bitcoin yukarıya ut ve utat dediğimiz hareketleri yaparsa Wyckoff şemasında oraya gelecektir. Tamam. Ama ben şunu, şurası tekrar bir break of structure olunca şuraya bir emir attım. Özellikle şuraya emir atmak istedim ama e, biraz aşağıdan girdim çünkü market sell yaptım bunu. Şimdi stopum burada benim. Stop olabilir miyim? Olabilir. Hala pozisyon burada geziyor. Burası stop olursa fiyat buraya gidecektir. Çünkü başka bir yer kalmıyor. Buraya gelip burada stop olursa zaten artık ellememek gerekir, bırakmak gerekir. iki R kaybederim ama sıkıntı yok. Şimdi burada ne yapıyorum? bir R kaybedeceğim gerekirse ama burada buradaki bir R'la fiyat buraya bile gelse bakın altı R kazanmış olacağım. Ki bu swing bir short olacak muhtemelen diye düşünüyorum. Ee, gerçi üç gündür swing swing deyip bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı deli olduk. Ee, ama bir R vereceğim. Hani şurada bile kapatsam pozisyonu, şuradaki order block, şuradaki order block'ta bile kapatsam pozisyonu altı R verecek. beş R kârda olacağım. Tamam. Trade yapma stratejim bu. Mesela Ethereum da aynı şekilde. Bakın burada da e, şuradaki bir dakikalığı kırdığı için aslında bakın şuraya ne güzel bir, ne güzel gelmiş değil mi? Bunu kaçırdım. Kaçırınca buraya bekledim. Buraya gelmeyeceğini hissettim nedense. Öyle bir hissiyat olunca burada market sell yaptım. Şu order bloğu, şu order şurayı düşünerek market sell yaptım buraya gelince. Şimdi fiyat buraya giderse şurayı almak isteyecek. Tamam mı? Burayı almak isterse diye de burada da emrim var. Ha, olur olmaz bilmiyorum. Stop da olabilir pozisyonlar. Olsun. Ama ben bunları denemezsem arkasından kovalamak zorunda kalırım. Şu an tepe olduğuna inanıyorsam benim bunu yapmam gerekiyor. Anlaştık mı?
Ee, bu hani nasıl bir plan iş, plan izlememiz lazım? Hani böyle durumlarda arkasından izliyoruz ya, ulan yine kaçırdık, ulan yine kaçırdık diyoruz ya, işte bunu yapmamamız için, bunları yaşamamamız için anlatıyorum. Nasıl bir strateji iş, izliyoruz burada? Şu an bütün bunların hepsinde pozisyondayım. Ee, ve bu pozisyonların hepsinin içindeyim ve şu anda hepsi hepsi bakıyorum şu anda kardalar. Ripple yüzde doksanda, Bitcoin yüzde yirmi ikide, long pozisyonum yüzde beş yüz altmışta şu anda. Ethereum shortum yüzde altıda. Ee, ve şu anda gidiyorlar. Güzel. Bu arada hepsi en üst şeyde değiller yani. Ee, ne o? Kaldıraçta değiller. Zaten bizim için kaldıraç miktarının önemi yok. Hepsi şu an pozisyonların karda. Stop olabilir miyim? Olabilirim. İstersen burada karla çıkabilir miyim? Onu da yapabilirim. Ama e, bu fiyatların biraz aşağı doğru gitmesini bekleyeceğim. Stratejim gereği. Önemli olan planı kurmak. Ondan sonra da planı uygulamak. Ben planımı kurdum. Hatta hatta arkadaşlarım uyudu. Uyuyan arkadaşımı bile uyandırdım. Kalk oğlum dedim. Hani supply'a geldik <laughs> dedi yani. Nasıl supply'a geldik? Neredeyiz ki falan dedi. Dedim oğlum iki bin dolar pump yedik. Şaka yapıyorsun dedi. Fırladı herif geldi. Şimdi o, o, o da mesela şu an yapı arıyor benimle beraber. Hep beraber yapı arıyoruz mesela. Ee, diyeceklerim bu kadar gençler. Sizi seviyorum. Aşağıdaki e, like butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Videomu sağda solda paylaşırsanız çok sevinirim. Diğer videolarımı da. Ee, onun haricinde abone olursanız da sevinirim. Hala öğrenemedim bunları söylemeyi. Ve ek olarak Telegram kanalıma bekliyorum sizi. Sizi seviyorum. Aşağıdaki linklerden, linklerdeki her şeyi mutlaka inceleyin. Tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.